We got a feeling there's a problem in the city. We're getting ready. There's something dangerous hiding in the shadow. We're gonna battle. We got the power, we got the keys. Transform our robots to fighting machines. Go, Tobots, go! Go, Tobots, go! We got the keys. Transform our robots to go, Tobots, go! We got the keys. Transform our robots to go, Tobots, go! We got the keys. We got the power. Go, Tobots, go!
Yardım et Nathan. Sıkıştı. İniş yapamıyorum. Orada ne oldu? İyi misin? Acele et. Sanırım bayıldı. İyi mi? Merhaba. Şaka yapıyordum. Korktun mu? Evet. Hey.
Merhaba. Artık oyun oynamayı bırak. Timmy ve ve Z'ye meydan okuyor. Duyduğum bu Timmy. Odaklanmalısın. Buraya gel.
Neden her yerde erişte paketleri var?
Ben bir koleksiyoncu. Bu tatların her biri farklı bir ruh hali için ve resimler sanat gibi. Bugün şanslı günün. İki kişilik yeterince yapıyorum. Şimdi savaşa ısınmak için baharatlı deniz ürünleri düşünüyordum. Ne?
Savaş ne zaman?
Bugün daha geç saatlerde ve bu sefer sana ve V'ye Tobot Z'den bir kez ve sonsuza dek kurtulmanızda yardımcı olacağız.
Tahmin et ne oldu? Büyükanne bana anında erişte yapmanın sihir gibi bir yolunu gösterdi. Paketi sallamanız ve açarken başınızın üstünde tutmanız gerekiyor. Sonra bir dilek tutmalısınız ve üç kez daireler içinde dönmelisiniz. Ardından gözlerinizi kapatın ve sulu erişte yemeği, dileğimi yerine getirmelisin deyin.
Bana söyle, bildiğin her şeyi söyle. Yeni bir paket açalım ve bir dilek tutalım.
Henüz işim bitmedi. Hala bir son adım var. Erişteler yumuşak olduğunda ve sihirli kelimeleri söyledikten sonra gözlerinizi kapatıp oturmalısınız. Sonra beş yüze kadar saymalısınız ve gözlerinizi açmamalısınız.
Sixteen, six, eight, four eighty-two, four ninety-four, Patron.
Acil durum. Lütfen dikkat. Lütfen bekleyin. Hadi uyan. Sessiz ol. Eriyenin büyüsünü bozacaksın. Neredeyse beni ifşa ettin. Bekle. Şimdi nerede kalmıştım? Harika. Şimdi baştan başlamak zorundayım. Boss, daha büyük sorunlarımız var. Timmy kayboldu. Aniden kayboldu. O gitti mi? Ne bekliyorsun? Onu bulmalıyız. Bir saniye bekle. Sadece bir ısırık alayım. Yumuşak erişteler. Bu ısırık geri döneceğimin bir sözü. Hmm.
Bu gelişmeyi göz önünde bulundurarak operasyonun iptal edildiğini varsayıyorum. Tobotlar, Timmy'nin onlara ihanet etmediğini bilecekler. İptal etmeye gerek yok. Timmy'nin nerede olduğunu biliyoruz. Ormana doğru gidiyor. Oradan yaya olarak geçmesi çok zaman alacak. Yine de onu geri almak en güvenlisi ve çocuğun arkadaşlarının onun kaçtığını bilmemesini sağlamalıyız.
Artık yeni güncellemelerle kötü adamlar X ve Y'nin nasıl göründüğünü bilmiyorlar. Bu bizim için iyi bir haber. Hadi gözden geçirelim.
Merhaba. Uh, bu kim?
Ben Timmy'nin arkadaşıyım. Onunla konuşup konuşamayacağımı merak ediyordum lütfen.
Korkarım Timmy şu anda evde değil.
Merhaba, ben Timmy'nin kardeşiyim. Sen kimsin dedin? Um, özür dilerim. Yanlış numara.
O kimdi?
Arkadaş olduğunu söyledi. Ama tanıdığım hiç kimseye benzemiyordu. Sanırım gitme zamanı geldi. Tamam.
Nathan, benimle bir yolculuğa çıkmak ister misin?
Sorun değil. Onlarla kontrol ettim ve Timmy'nin eve döndüğünden haberdar değiller. Bu iyi bir haber. Aramaya devam etmeni istiyorum. Onu karargaha geri getirmemiz gerekiyor.
Görüyorsun, haklıydım. Evet, hazırız. V'yi savaşa gönderebilirsin. Aman, özür dilerim.
Merhaba Nathan. Bana nasıl düzgün bir şekilde geri döneceğimi gösterebilir misin lütfen?
Eğer hazır olduğunuzu düşünüyorsanız, havada oldukça cesur olduğunuzu söylemeliyim.
Evet sanırım. Ama sadece sen burada olduğun için sen gerçekten bir profesyonelsin.
Öyle ve Cory'nin alabileceği tüm yardıma ihtiyacı var.
Merhaba.
Teşekkürler arkadaşlar. Ciddi misiniz? Kesinlikle.
Herkes hazır mı? Evet, hadi bunu yapalım. Tobot X, Y, Z, Transform!
Küçük bir uyarıdan daha iyisi yok.
Tamam arkadaşlar, V ortaya çıktığında plana uymayı unutmayın. Herkes pozisyona. Tamam, anlaşıldı. Şimdi nerede olabilir?
Ah, patron, keşke o sihirli erişte hikayesine kanmamış olsaydın. Haklı, sihir hakkında düşünmeyi bırakmalısın ve Bay Holmes'u etkilemeye odaklanmalısın.
Zaten çok fazla dikkat dağıtıcıya sahipsin. Oynamak, yemek yemek, atıştırmak.
Sadece sessiz ol. Büyülü eriştelerin benim kötü adam olarak kariyerim için neler yapabileceğini fark etmiyor musun? Düşünsene, sihir beni durdurulamaz hale getirecek. O büyüyü denemek için kendime bir borcum vardı. Sen arı kovanlarını araştır.
Angela'ya söylüyorum. Yine mi?
Geliyor. Her şey net. Hadi Vi'ye. Emirlerini verelim. Hmm. Ne oluyor?
Verilerden uzak dur sen baş belası. Beni duyuyor musun? Benim görevim tobotları yok etmek.
O şey nereden geldi arkadaşlar? Yeni bir robot mu? Sizlerden biri mi?
Kesinlikle hayır. Tanıdık görünüyor. Bay Towers'a ait olabilir.
Rekabet mi?
Peki ne olacağını görelim. Sıra bizde. Hazır mısın? Hazırım. Nika. Vay! Onun kontrolü ele geçirmesine izin verme. Bunu kapat dostum.
Onu aşağı çekmemiz için yeterince alçak olabilir. Z. Örümcek yoyo.
Örümcek. Yo-yo.
Bu bir Tobot Tangela. Tobot Tangela is a fantastic robot. Görünüşe göre kandırıldık. Onlar bu kadar hızlı nasıl iki yeni tobot yaptılar? Daha da önemlisi ne yapacaksın? Onları kapatacağım. Hey, R, yardım etme zamanı. Tamam mı? C, onlara çekmelerinde yardım et. X, kapağı açmaya çalış ve Timmy'yi çıkar. Tamam. Ne? Ryan? Timmy orada değil.
O değil mi? Peki pilot kim? Olmaz. Timmy şimdi nerede? Bilmiyorum. Dikkat et. Çık. O adamlar kim? Hey! Bu çok iyi gitti. Merhaba. Burada kimse var mı? Merhaba. Kimse yok mu?
Evet, tamam. Aramaya devam edeceğiz. Evet, evet. Sadece onlardan bize öğle yemeği ayırmalarını isteyin. Hey, susadım. Su şişesini kimde var?
Ben değil ama orada bir mağaza var.
Hadi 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 gidelim.
Eh. Nathan, iyi misin gerçekten?
Oldukça endişeliyim.
Olma. Timmy iyi olacak, söz veriyorum.
Umarım öyledir. O nerede? Bu hiç mantıklı değil. Diluç bir şeyler çeviriyor.
Eh merhaba, memur. O, ben, Timmy. Neredesin?
Bir saniye bekle. Onunla konuşayım. Timmy.
Nathan, Diluç'tan kaçtım.
Tamam. Şu anda neredesin?
Ormanda bir yerdeyim. Bir jetondan arıyorum. Kapalı bir dükkan var. Diluç yalan söyledi. Kızgın değilim. Şimdi eve dönmek istiyorum.
Patron, bize biraz sandviç alabilir misin? Hayır.
Kendin al. Birisi huysuz.
Adil değil. Öğle yemeğinden önce kapılarını kapatan ne tür bir sandviç yapma aptalıdır?
Patron, telefon açık kalmış. Orada...
Tamam, teşekkürler. İyi haber. Timmy'nin aradığı yeri bulduk. Hadi. Saklanmayı bırakabilirsin. Biziz. Onu göremiyorum. Timmy, Timmy. Burada değil. Bekle. Ayak izleri bu taraftan, ormanın derinliklerinde. Hadi bekle. Bence gruplara ayrılmalıyız. Neon benimle. Diğer tarafa gidip oradan aramaya başlayabiliriz. Bu harika bir fikir.
Üçümüz buradan başlayabiliriz. Ortada buluşacağız. Anlaşıldı mı? Evet, tamam. İyi plan. Ben ve Nathan havadan arama yapabiliriz. Tamam, hadi gidelim. Acele et. Hemen.
Aman tanrım.
Neden bana söylemedin? Mason, neredesin? Lütfen beni bulmaya gel. Bu orman çok büyük. Ayrılalım. Böylece aramamızı daha da genişletebiliriz. Tamam.
Anladım. Tam olarak nerede? Kaç kişi vardı? Çocuk onlarla mıydı? Neyse ki en azından bu iyi bir haber.
Ne oluyor?
Görünüşe göre Tobot ekibi ormanda tespit edilmiş. Bu beklediğimden daha zor hale geldi.
Hala endişelenmiyorum.
Ve neden bu böyle? Olmanız gerekmiyor mu?
Bu bir fırsat. Timmy onlara ulaşmanın bir yolunu buldu. Onları bize çekti. Bu çocukların ormanı bizden daha iyi bildiğini gerçekten mi düşünüyorsun?
Hmm.
Umarım bu yeni bir strateji düşündüğünüz anlamına geliyordur.
Evet.
Bir pusu, yeni robotlarımızın katkılarıyla ayrılalım.
Tobot C!
Tobot R, transform now!
It's time to transform!
Herhangi birimiz bir şey görürse bağırma mesafesinde kalabiliriz. Ben o taraftan bakacağım, tamam mı? Umarım Timmy bizi duyarsa seslenir.
Tamam, iyi düşünmüşsün. Yardıma ihtiyacın olursa düdük çal. Güzel. Neden? Aşağıda bir şey mi var?
Hayır, aşağıda görüntü oldukça kesik.
Hmm. Neden? Duygularını incitmek istemiyorum. Ama biraz yavaş hareket ediyorsun.
Helikopter olmaya çalışmanı görmek isterim. Ve uçmaya başladığında bu kadar hızlı değildi. Değil mi Nathan? Uh, her neyse. Y'nin bir noktası var. Ama yine de V'nin pervaneler avantajı yoktu. Bu benim hatam nasıl olabilir? Güzel olduğum için benden nefret etme. Neyse.
Merak ediyordum. Ve geri döndüğünde uçuş arkadaşları olmak ister misin? Tabii ki.
O zaman hava gösterileri ve bu tür şeyler yapabiliriz.
Evet, dalışlarla. Ve daireler yaparak.
Evet, onları deneyebiliriz.
Gerçekten havalılar. Yemin ederim ama yakında göreceksin.
Ciddi misin?
Sana bildiğim her şeyi göstereceğim. Pilot pilotla. Bu hızına yardımcı olacak.
Bekle. Ya hızı demek istiyorsun, değil mi?
Merhaba.
Timmy. Neredesin? Bu Dylan. Aman tanrım. Aman tanrım. O da ne? Z, örümcek. Yo yo. Bunu duydum. Merhaba. İyi misin? Bu iyi bir soru. X. Bunu bana bırak. Almak. O zaman kötü kalpliler. Aman tanrım, ne oldu? Bu robotlar birdenbire ortaya çıkıp Z'ye saldırdı. Hemen Zero'yu çağırıp onu eve götüreceğim. Timmy, ben Neon. Hey dostum, neredesin? Ben buradayım. Nihayet Timmy. Neon. Vay, bu gerçekten bir rahatlama. Hey, küçük adam. Seni görmek güzel.
Bunu halletmeme izin versen iyi olur, tamam mı? Tamam. R. Su tabancası. Haşere kontrolü hemen geliyor. Hey, dikkat et. R. Hızlı ol ve onu yere indir. Hayır. Yedek desteğe ihtiyacımız var. Var arkanı da. Etrafları sarıldı. Har. Neon. Timmy'yi al ve eve git. Ben bu robotları oyalayacağım. Olmaz. Seni bırakmayacağız. Ah hayır. Dikkat et.
Go, Tobots, go!